Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat.
Burası Kurtlar Vadisi.
Kısa zaman önce
Cerrahpaşalı Halit.
denilen gevşeye diss attım ben. Tabii o da atmış. Bana diyor ki diste
Abin bizi davet etmek istiyorsa gelir buraya çayımızı içer.
amına koyayım ne ayaksın? Gevşek disini dinle amına koyayım.
Nakliyeci Sefer.
Gibi olmuş. Artı özellikle sen, senin o kardeşin var ya ismi lan.
Metin.
Ta onun amına koyarım. Face'te ikide bir demesin.
Abi cevabı peşin peşin gönderseydik. Kesip yollasaydık kafasını piçin.
Onun amına koyarım. Ki ikinci konuya gelince Gökhan kardeşim laf söyleyen adamın o bacısını sikerem, anasını götten sikerem, anayızın gözyaşını sikerem oğlum hepinizin.
İstanbul'un sefiridir.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Ben D J Dikkat. Artı ben
Racon kesmiyorum. Kafa kesiyorum.
Gökhan kardeşim
İstanbul'un sefiridir. Biat edin.
ki ve son olarak
Kim yaptı sana bunu Meto?
ye ye amına oğlu ye.